Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak. İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kolektife niyet ettiğim bu kahve fincanında şu an itibariyle beni izleyen takipçilerim bakalım neler bekliyor olacak. Tabii ki niyetime dahil olmak istiyorsanız, bu sevgi paydasına katılmak istiyorsanız arkadaşlarım, e, lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hepinize şimdiden e, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hadi bakalım. Güzel enerjilerle güzel olanları kabul edelim. Güzel olmayanları da evrene gönderelim. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim, sizler de görün. Şimdi arkadaşlar e, fincanınızın e, sanki böyle fırtınanın hemen üst tarafında açan bir güneş sembolü. E, sizdeki e, çok ani duygu geçişleri olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, bir gün aklınızdaki kişiyi isterken ertesi gün e, yaptıkları aklınıza gelip asla istemiyorum diyorsunuz. Aslında stresli ilişkilerle geçen bir dönem ve ardından gelen büyük bir huzur diyebiliriz biz buna. E, tabii ki bu huzur e, geçici bir huzur mu? E, geçici olarak görünmüyor ilk başta, onu söyleyeyim. E, çünkü siz yaşadığınız sıkıntıları geride bırakmaya ant içmişsiniz. Ve bu yüzden de e, bunun için çabalıyorsunuz. Yani bu güneş aslında e, sizin üstünüzde hep açmaya devam edecek. Şimdi burada <clears throat> e, iş yerinizle alakalı bir mekan değişikliği var. E, yani farklı bir iş değil. Aynı iş yeri fark, fakat farklı bir mekanda devam edecek. Artık e, orayla alakalı e, sorunlar mı var e, yoksa küçük mü geliyor bilemem. E, bunlarla alakalı aynı iş fakat farklı mekan. Bu gideceğiniz mekan hepsinden daha huzurlu olacak bir kere. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü e, küçücük yerler sizin ruhunuzu daraltıyor. Ve daha geniş olması sizin hem e, iş potansiyelinizi e, ya da o çalışma isteğinizi daha da fazla arttıracak gibi duruyor arkadaşlarım. Ayrıca şimdi bu falınızdaki güneş sembolü, evet, ruhumun, ruhunuzun gerçekten canlanmasına ve yorgunluğunuzun e, yavaş yavaş sona ereceğini gösteriyor. E, şimdi sizin e, özel hayatınızda, sosyal yaşantınızda, hele ki şu son günlerde e, bir pire için yorgan yakabilirsiniz.
E, yani bitti dediğiniz anda gerçekten biter. <clears throat> Belki o size gelen o cümlenin, kelimenin, sözcüğün e, peşine aramadan e, hemen o anda duyduğunuz şeye inanabilirsiniz ve bir pire için gerçekten yorgan yakabilirsiniz. E, ve bu kişi arkadaşlarım, e, bir kişi zaten e, siz ortalığı fena halde karıştırıyor. E, sanki böyle fincanınızda karışık bir olayın içine sizi e, sokacaklarmış gibi duruyor, duruyor arkadaşlarım. E, bu kişi çok yakın sevdiğiniz akrabalarınızdan olabilir. Adında ya da soyadında Diyarbakır'ın D'si olan sevgili arkadaşlarım. E, bu kişiden e, birazcık laflar duyacaksınız ve istenmeyen sözcükler de aranızda geçebilir. Şimdi kendinizi huzurlu hissetmek için çabalamalı. Gerekirse dostlarınız, dostlarınızla sıkıntılarınızı paylaşmalı. E, ve gerçekten bir eşiniz var ise e, eşinizle gerginlik içinde olmamaya özen göstermelisiniz. Çünkü eşinizle gergin olduğunuz zaman işinize, sosyal ortamınıza, sosyal ortamında huzursuzluk olduğu zaman bu sizin evinizin içine ne yazık ki aksıyor arkadaşlarım. Şimdi burada e, gelecek bir, birkaç haftayı atlattıktan sonra e, ferahlamalarınız daha çok artıyor. Bu daha bir başlangıç. E, şimdi hayatınıza gerçekten gökkuşağının bütün renklerini kabul etme zamanı geldi. Bu bir süreç. E, aslında kozmik bir kapınızın açılıp kapanışı arasında e, güzel gelişmelere şahitlik edeceksiniz arkadaşlarım. Tabii bu güzelliklerin yanında sizi e, evet ayırmak için e, bir sihir yapmışlar. Artık büyü yapmışlar. Büyü de deniyor, sihir de deniyor. Evet, bunu yapmışlar. E, ama ne yaparlarsa yapsınlar, e, sizi ayırmışlar evet, ama karşı taraf hep siz diyor. Hep sizin isminizi söylüyor. Yani e, büyü yaparak sizi ayırmaları aslında yetmeyecek arkadaşlar. Yetmeyecek. E, çünkü neden? E, kötü bir şeyle başlamışlar bunu yapmaya. Ama e, sürekli bunu tekrarlamaları gerekiyor. Tekrarlamadıkları zaman otomatikman bozuluyor. Zaten yani bunu bilmeleri lazım. E, ve şöyle söyleyeyim. Bu sizinki geçici bir ayrılık. Hele ki böyle çok çirkin bir olayla sizi ayırmaya kalkanlar, tabii ki belki inanabilirsiniz, inanmazsınız. Orası sizin e, tamamen e, kendi düşüncenize ait arkadaşlarım. Hiç fark etmez. E, ben inanıyorum. Yani nasıl nazara inanıyorsak, göze inanıyorsak böyle de bir şey var. Kabul etmek lazım. Allah bu kötü insanlardan hepimizi korusun arkadaşlarım. Ee, şimdi bakın, bu bir bayan arkadaşlar. Bir erkek değil. Bir erkek hiçbir zaman böyle olaylarla uğraşmaz. E, bir erkek yapacaksa da muhakkak bir kadının ön ayak olmasıyla yapar. E, şimdi bayan takipçilerim, eşinizle ayrıldınız ve gerçekten üzerinizde böyle bir şey olduğuna inanıyorsunuz.
Ama oraya gittiniz, buraya gittiniz, olmadı. Onu yaptınız, bunu yaptınız, olmadı. Olmuyorsa fazla zorlamayın. Bırakın. Zaten bunların hepsi e, geçici bir süre. E, zor, kendi kendine bozuluyor zaten. Ama siz kendinizi bol bol okumaya gayret gösterin. En azından e, bu süreçte kendinizi korumanız gerektiğine inanıyorum arkadaşlarım. Şimdi burada e, gerçekten ilişkinizle alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı, için, evet içinde bulunduğunuz zor şartlardan e, geçici bir süre arınacağınızı gösteriyor. Zaten bu geçici süre arınacağınız dediğim nokta e, sizin tamam her şey bitti dediğiniz nokta. Ondan sonra siz ısrarcı olursanız karşı tarafla alakalı tekrar bu sıkıntılarınız nüksetmeye başlıyor ve bunu göreceksiniz. Deneyin, göreceksiniz arkadaşlarım. E, şimdi burada sizin arkanızdan çok net bir şekilde konuşan, e, belki iki üç günde bir görüştüğünüz, aynı masada oturup bir kahve çay içtiğiniz kişi sizin arkanızdan her sizle buluştuktan sonra konuşuyor arkadaşlar. Dedikodu deyin, laf deyin, kötü deyin, ne derseniz deyin konuşuyor. E, şimdi siz e, bunu daha önce bir kere duydunuz ama ondan sonra duymadınız. E, ama yine duyacaksınız böyle bir şey. E, yani çok fazla hesap sorma niyetinde değilsiniz. Bir insan bir kişiye bir şey söylüyorsa karakterini yansıtıyordur. Demek kendisi de öyle olduğu için böyle e, kötü yorumlar, kötü konuşmalar e, yapıyor diye düşünüyorum arkadaşlarım. E, gönül hayatınız bir kere sadece gönül hayatı aklınızdaki kişiden ibaret değil. Sosyal ortamınız var, aileniz var, bir kalbiniz var. En önemlisi herkese yetecek kadar olan sevginiz var. E, hareketlenmeler başladı. E, para durumunuzun şu anda çok parlak olmayışı sizi aslında yapacaklarınıza karşı e, birazcık kısıtlıyor arkadaşlarım. Ve kısıtladığı için siz de ayağınızı yorganınıza göre uzatıyorsunuz. Yani ne varsa o günde e, bu şekilde davranıyorsunuz. Zaten e, şu anda çalışan erkek ya da kadın takipçilerim, e, kazancınızın bir kısmını zor günler için ayırmanızı burada gördüğüm kadarıyla söylüyorum arkadaşlar. Ayırın, biriktirin. E, damlaya damlaya göl olur. E, çünkü bu paranın e, size ileride çok lazım olacağını söyleyebilirim. Yani o para ileride size işinize çok e, yarayacak arkadaşlar. Şimdi e, ya kendi aileniz ya da eşinizin ailesinden bir mal kaybı yaşanmış. Durduk yere. Hiç ortada böyle bir şey yokken. Yani sadece bir güvenmekten dolayı, bir insana güvenmekten dolayı bir mal kaybı yaşanmış. Bu taşınmaz bir mal arkadaşlar. Ee, yani kandırılmış mı, dolandırılmış mı artık bilemiyorum. Böyle bir mal kaybı yaşanmış ya da yaşanacak. Ee, buna, bunlara karşı da dikkatli olun. Yani artık kimse babası oğluna ya da babası kızına e, artık bunları e, vermiyor bile üstüne. Güvenip de vermiyor. Çünkü ne olacağı belli olmadığı için. O yüzden e, böyle bir şey varsa etrafınızda hiç böyle kötü bir şey başınıza gelmeden e, tedbirinizi alın derim sevgili arkadaşlarım.
Bakın burada e, şurası sizin iş yeriniz arkadaşlar. E, problemler yaşıyorsunuz ve problemler bu e, aslında siz sönmesini beklerken, durmasını beklerken daha da problemler çıkmaya devam ediyor. E, ve çıkmaya da devam edecek belli bir süre. Problemler çıktıkça zaten o iş yerinden siz otomatikman soğuyacaksınız. E, yani işe gitme hevesiniz kırılacak. E, neden? Yaşadığınız bu problemlerden dolayı. E, ama ya siz iş değiştireceksiniz ya da o problem yaşadığınız kişi bir iş değişikliğine gidecek arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Kısa zaman kahve falıdır arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim. Yani burada çok otoriter bir kadın var. Sanki karşısında e, böyle bir grup e, futbol takımı gibi bir sürü insan ve onları yönlendirmeye çalışıyor. E, gerçekten böyle e, hükümet gibi kadın derler ya, gerçekten hükümet gibi bir kadın var burada. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece oturuyor. Elleri şu şekilde, sadece konuşuyor ve konuşması bu kadının aslında yetip artıyor bile. E, vallahi ne güzel yani, eğer bir anne ise sözünü bu kadar dinletebilmek ve çocuklarının e, bu bayanı bu kadar dinlemesi güzel bir şey. E, yalnız e, maddi manevi çok zorluklardan geçmişler e, ve hala daha o zorlukların bir kısmını yaşıyorlar ve hayatı biliyorlar. Hayatı bildikleri için ayaklarını da yorganına göre uzatıyorlar. Çünkü bugünün yarını olacağını da biliyorlar. O yüzden sadece şu anda güncel maddi sıkıntılar var. E, belki çekilmiş bir kredi ya da çekilmek istenen bir kredi. Tamamen bunlarla alakalı olumsuzluklar yaşıyorlar. Ama unutmayın ki bunların hepsi bir süreç. Durun bakalım, şöyle bir kışa bir adım atalım. Bir ayağımızı uzatalım. Ondan sonra eminim her şey daha güzel olacak diye tahmin ediyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.